Birincilikle başladın. Nasıl hissettin? Neler aldın?
İlk öncelikle çok heyecanlıydım. Ama bu hafta daha iyi olacağına eminim. Umarım daha güzel olur. Daha her şey güzel olur.
Geçen hafta sahnede şovlar yaptın, yerlere yattın. Bu hafta bizi neler bekliyor?
Bu hafta daha farklı bir şey var.
Ufak bir ipucu alabiliriz bence.
Sürpriz olsun, herkes te- T V'de izlesin.
Hadi bakalım. O zaman sana bol şans diliyorum. Sahne senin.
Sabahlar uzak, bu sevda tuzak bana. Çok zaman geçti, sabrım yok yarınlara. Kaçıncı hasret, kaçıncı yalnızlığım, sigaramın ucunda. Şimdi yanımda, yanımda olacaktı. Bıraktın beni sevda yokuşlarında. Kuşlar uçurdum akşamdan sabahlara, sigaramın ucunda yanar hasretim, vurur can evimden, ellerime kelepçeler vurur. Ah, gel vefasız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa. Gel insafsız, ah kitapsız, yanıyorum arzularımda. Gel vefasız, gel Vicdansız çağırmazdım asil olmasa. Gel insafsız, ah kitapsız, yanıyorum arzularında. Aynalarda gözyaşın var, ağladıkça yangın çıkar gözyaşlarında. Aynalarda gözyaşın var, ağladıkça yangın çıkar gözyaşlarımda. Gerçekten, gerçekten yanıp sevseydin beni, böyle sabahları bekler miydim hiç? Çoktan yanımda olurdun çoktan. Gece beş nöbetlerine dikmezdin beni. Sensiz kaldığım ilk geceden beri içimde bir umut vuslata dair. Akşamları imzaladım gözyaşlarımla. Seni aramıyor, seni sormuyorsam bu senden vazgeçtim demek değildir. Bir daha böyle sevecek olsam, bir daha böyle sevecek olsam, bir daha böyle sevecek olsam, bir kalemde silerdim seni. Gel vefasız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa. Gel insafsız, ah kitapsız, yanıyorum arzularım. Gel vefasız, gel vicdansız, çağırmazdım acil olmasa. Gel insafsız, ah kitapsız, yanıyorum arzularınla.
Tebrikler Salih. Tebrikler. Teşekkür ediyoruz sizlere de. Hemen jürimize dönelim bakalım onlar ne diyecekler. Deniz Seki mikrofon.
Osmantan, seni hiç duyamıyoruz.
Seni hiç duyamıyoruz,
Duyamıyorsunuz.
Biz kendimizi de duyamıyoruz.
kendimizi duyamıyoruz, seni duyamıyoruz.
Evet, duyuyor musunuz ses reji? Jüri kendini de duymuyor, beni de duymuyor. Lütfen ilgilenirseniz.
S, A, S, A, S.
Evet.
Ee, başlayayım.
Armağancığım.
Başla.
Olmadı. Olmadı. Çünkü sürekli tribüne oynamaktan vazgeçmezsen eğer, daha ben geçen hafta Osmantan'ı da aradım.
Osman Tan'la da muhabbet ettim. Ee, Ayça'yla da ettim. Bizim şirketteki Özgür'le de ettim. Dedim ki haftaya öyle abartacak ki kendi kendinin karikatürüne dönecek dedim. Dediğimi yaptın. Tebrik ederim. Çünkü star olmak yüzde seksen zeka işi. Sen geçen hafta burada bir performans yapmışsın. Şahane şarkı söylemişsin. YouTube'da yedi yüz elli bin kişi seni tıklamış. Sonra sen geldin burada. Ne yaptın tam olarak? Ne yaptın?
Güllü dallı performans.
Hayır. Hadi gül bir şey. O şimdi ceketi atmanın, attığın zaman öyle bir canhıraş bir şey yapman lazım ki o ceketi yere vurmanın bir manası olmalı. Ses bir yere kadar çıkmalı ki o ceketi vurmanın bir manası olmalı. Geçen haftaki performansın üçte biri bile değildi Salih. Sadece oturmuşsun bütün hafta ben tribüne nasıl oynarım diye düşünmüşsün. Bula bula da bunu bulmuşsun.
Bir de bir de şarkının bir yerinde bir şeyler oldu.
Bence olmadı.
Böyle transpoze mi yapıldı sayın şefim, yoksa e, arkadaşımız detone mi oldu?
Hayır, öyle bir şey yok.
Transpoze olmadı değil mi? Bir şey oldu ama bir ton değiştirdi e, Salih kardeşimiz.
Hayır, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. O yapamaz zaten, öyle bir şey yap- yaparsa detone olmuş olur.
Bülent Hanım. Detone oldu o.
Yok, bu e, Sayın Şef buyurun. Yani ic- icrada bir kere e, Sayın Şef'in e, emri iradesindeki e, bu milli takım e, efendim e, ben bilmiyorum şey, çok
Selçuk Hoca'nın mikrofonunu açalım lütfen.
Ya herhangi bir, pardon.
çok e, e, sağlam dinledim. Ben öyle bir şey duymadım.
Yani siz moderasyon demek istiyorsunuz değil mi?
Öyle,
Yok, yok öyle bir şey
Modülasyon demek istiyorum.
hayır hayır.
yok.
Ama e, ikimiz de e, canlı e, şey olduk, um, aynı anda birbirimize baktık.
Yok.
Sizden mütevellit değil, arkadaşımız Salih oktava çıkarken e, böyle bir
Anlıyorum.
Ses
sesi değişti, kaydı gibi.
Transpoze oldu gibi geldi bana da. Olabilir, olabilir.
seslerde de hiç detone yok. Sahneyi kullanış da son derece güzel. Ee, bir profesyonel gibi kullandınız. Ee, ha, Armağan Bey'e şurada katılıyorum. Ee, geçen haftanın rahatlığı e, ve biraz da ben oldum vari havayla e, bu hafta bu eserde geçen haftaki gibi e, değildiniz. Bu o, Görülen e, şey. Fakat o ceketinizi fırlatmanız, çünkü orada bir isyan var eserde. O isyanla e, kadın ya da adam kendini parçalarcasına sahnede, bunlar sahne işleridir. İnsanları daha galeyana getirir. E, ve ekseri kullanırız bu şeyleri. E, onu oradan çıkarıp atışınız, oradaki isyanınızın bir göstergesi. Onlarda varım. Fakat derseniz ki, e, geçen haftaki gibi miydi? Değildi. Sakın rahatlamayınız. Çünkü bu işler hiç belli olmaz çocuğum.
Oldum demeyeceksin yani.
Ee, hayır asla. Onun ne haddine biz daha olduk demiyoruz.
Aynen öyle.
Olacak iş değil.
Aynen.
Çünkü musiki namütenahi derin bir kuyu. En iyi biliyorum diyenin dahi e, o kuyunun dibinde e, yine öğrenecekleri vardır. Bunu kulağınıza küpe ediniz çocuğum ve hiçbir zaman oldum demeyeceksiniz.
Çok önemli. Çok önemli.
Bunu tavsiyemdir. Dinlersiniz, dinlemezsiniz. Ee, bu kadar.
Eminim dinleyecektir Bülent Hanım. Biz eminim, eminim.
Dinleyecektir tabii, dinleyecektir.
Kesinlikle.
Saygılı bir çocuk ama hiç güvenmeyin, hiç güvenmeyin.
Armağan'la da hafta içinde konuştuk. Evet. Bugüne kadar, evet pardon buyurun.
Çünkü halk insanı vezir de eder, rezil de edebilir bir anda.
Evet.
Hiç güvenmeyeceksiniz. Asla. Her zaman dışarıdaki birilerine karşı belki agresif olabilirsiniz, efendim e, kavgacı olabilirsiniz, e, vesaire vesaire. Ama halkın huzurunda ne derlerse desinler, yanlış dahi söylense kabul edeceksiniz. Belki doğru, haklısı olabilirsiniz, ben onu o, o yönden bakmadım dersiniz. Yani çünkü mihenk taşıdır halk.
Tabii.
Onu kimse aşamaz.
Peki.
Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar efendim.
Tamam, tamam Bülent Hanım. Ee, Deniz bir şey ekleyecek galiba.
Bir de altın zinciri rahatsız etti beni, zenciler gibi.
Aa, o zaten biliyor musunuz?
Ha, şimdi konu açılmışken Armağan'ın bir hazırlığı var.
O, o biraz beni rahatsız etti.
Evet.
Ee,
Sen kime benzediğini biliyor musun?
A, takı, A takımındaki.
Dünyada. Ha? Kim?
ha söyle.
Boksöre mi benziyor bu?
Yok.
Ne bu?
Drake diye bir rapçi var. Bir verir misiniz fotoğrafını arkadaşlar?
Evet, fotoğraf hazırsa.
Bak aynı değil mi ya?
Aynı değil mi?
Benziyor.
Bayağı aynı yani. Benziyor musun Salih?
Evet, ben bunu görmüştüm.
Ha. O sana benziyor tabii. Koca Salih Zülüfoğlu yani.
Yok, öyle bir şey demedim tabii ki.
Yani.
Ben onu görmüştüm.
Demez demez.
Ha?
Ben onu görmüştüm.
Seni benzetiyorlar.
Demiştiler sana benzetiyor, benzetiyoruz diye.
Hı.
Ben de oradan tanıyorum.
Ondan sonra da altın zincir takayım <laughs> dedim.
Evet.
Ben yakıştırıyorum Salih'e bu arada. Güzel gözüküyor ya altın zinciri.
Siyahla güzel bir kombinasyon
Yakışıyor.
Beni, beni rahatsız etti.
olmuş. Niye altın senin neyini rahatsız etti?
Bilmiyorum.
Peki. Deniz Hanım dedi.
Ben beni beni hoşuma gitmedi. Kazakta altın zincir. Biraz zenci.
Boğazlı kazakta altın zincir çok yakışır.
Ama bayana yakışır ya. Erkeğe yakıştıramadım ben.
O yanık tende de, yanık tende de biliyorsun hani açık, orada da çok şık durur.
Zevkler ve tamam, yanık tende de yakışır ama bilmiyorum.
Tende.
Yeni yanık tende. Tamam, anladım. Anladım.
Anladın mı evladım?
Anladım.
Ah yavrum, başına gelecek felaketi
<laughs> Yerim sizi ben.
Ee, Can?
biliyor, anladım diyor. <laughs>
E'si biraz canı sıkkın gibiydi sanki.
Bir canı sıkkın gibiydi.
Evet, bir sıkıntım var. Bir, yani böyle bir Bülent Hanım böyle bir canı sıkkındı sanki, bir düşük düşük.
Salih.
Ne oldu? Nere, nerende ne var?
Değil, canım sıkın değil.
Değil mi? Ha tamam, bana öyle geldi.
Peki artık zaman, zaten
Olabilir. Tamam.
Peki.
tamamlayalım. Ee, ama biz de hafta içinde şunu konuştuk. Gelmiş geçmiş popstar yarışmacıları içinde artistliği en yüksek olan yarışmacı.
Çok,
Sahneyi
Sesi de muhteşem bir
çok.
gerçekten çok iyi kullanıyor.
sesi de var.
Artistik puan evet gerçekten çok yüksek.
İnşallah onu da dengeleyecek.
O birinci, e, çok e, pardon, müsaade buyurur musunuz?
Ee, estağfurullah. Estağfurullah, lütfen buyurun.
E, birinci, yani geçen haftaki e, efendim ilk e, gecemizde orada mesela o yere oturdu, bir şeyler yaptı, onu benden çalmış.
Evet.
Beni çok izlemiş. Ben yaparım o numaraları bazen kafam eserse. Onları oradan almışsın sen.
Çaldımsa usta malı çaldım diye bir laf vardır. Ustasından çalacak tabii ki.
Aa, teveccüh buyuruyorsunuz efendim.
Peki. Puanlarımızı alalım. Zaten Bülent Ersoy doksan beş vermiş, Armağan Çağlayan altmış sekiz vermiş, yetmiş iki puan Deniz Seki'den gelmiş ve Can Bonomo'dan da yetmiş beş puan gelmiş. Hemen ortalamayı görelim. Bu arada az sonra Alper Erözer, Türkiye'nin en genç, en yeni popstarı sahnemizde olacak. Ortalamada geldi. yetmiş yedi buçukta sevgili Salih'e geldi.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Arkadaşlarımın, Sayın Erkır, e, efendim arkadaşlarımın vermiş olduğu numaralar.
Buyurun.
Şimdi denmesin ki Bülent Ersoy bunu verdi de öteki arkadaşlar heyeti umumiye e, neden bu kadar az verdi? Arkadaşlarım e, haklı not vermişler e, yani ama ben kanaat notumu kullanarak bu numarayı verdim.
Tabii ki.
Yoksa e, Yani seksenler gibi bir şeydi. Yani oldu.
Peki Bülent Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Salih, seni uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Böyle alacağız seni. Şimdi sırada dediğim gibi Türkiye'nin en genç, en yeni popstarı var, Alper Erözer. Alkışlarınız Alper Erözer için.